Destur! Cümle Türkmenin hamisi, mazlumun koruyucusu, zalimin kıyıcısı, adaletin sağlayıcısı, Anadolu ve civar illerin sultanı, Germiyanoğulları Bey'i Yakup Bey!
Sultan da ne? Nereden çıktı indi bu?
Şimdi anlayacağız ne deyi buraya geldiğimizi.
Selamın aleyküm.
Ve aleykümselam.
Şimdi merak edersiniz. Yakup Bey ne deyu bizi topladı.
Ederiz Yakup Bey. Ama asıl merakımız yaverinin söyledikleridir.
Biz her şerdeki hayra talibiz. Eşrefoğlu Mübarizettin Bey. Sultan Mesud'un haberini aldım. Ölüm döşeğindedir. Devlet güneşi gayrı Konya'da batar. Yurdumuz kara bir geceye teslim olmak üzere.
Eyvah! Eyvah! Düşmana gün doğacak desene Yakup Bey.
Ne düşmana gün doğacak, ne bizim devlet güneşimiz batacak. Beyler, bu sebeple buradayız. Konya Moğol'a teslim iken Türk'ün sultanı Anadolu beylerinden biri olacak.
Kim geçecek başa?
Haybe'ye sultanlık ünletmedik ya. Yurdun başına geçmeye ben talibim. Bu topraklar başsız kalmayacak. Şimdi sorarım size Türkmen'in uluları.
Ben vakti gelip ateşten gömleği giyende
Olacağız. Seninleyiz.
Seninleyiz Yakup Bey'im.
Seninleyiz Yakup Bey.
Seninleyiz Yakup Bey.
Ulak yola çıkmıştır beyim. Haydi o vakit. Biz de yola çıkalım.
Eyvallah.
Eyvallah.
Mühür vuruldu. Ferman yoldadır. Ferman gelende cümle bey el öpecek. Ama evvel o.